Salih Bademci, oyunculuğu iliklerine kadar yaşayan bir yıldız. Belki de geleceğin Şener Şen'i. Oynadığı her karakterde yeni nesil oyuncular gibi poz kesmek yerine, o rolün hakkını veren, kendini oyunculuğa adamış bir star. 2023 yılı Salih Bademci'nin başarılı oyunculuğunun meyvelerini verdiği bir yıl oldu. Yani onun yılı oldu desek yeridir. Daha önce İstanbullu Gelin, Kiralık Aşk gibi yardımcı rollerde görmeye alıştığımız fakat buna rağmen çok sevilmiş olması bir yana, dijital platformda gösterime giren Kulüp dizisinde Selim Songür karakteriyle gönülleri fethetmiştir. Selim Songür o kadar çok sevildi ki, bu sevginin sebebi belki de yetenekli oyuncunun ilk defa doyasıya kendini ortaya koyabilme şansını yakalamasıydı. Böyle aykırı bir rolü bile o kadar çok sevdirdi ki seyirciye, herkes Selim Songür'ü gerçek bir karakter zannetti ve arananlar listesinde en üstlerde yer aldı. İlmek ilmek işlediği oyunculuk kariyeri Terzi'nin Dimitrisi ile bambaşka bir yere evrildi. Kötü bir karakter olmasına rağmen, bize o kadar güzel geçirdi ki duyguyu, Terzi bir yönüyle Dimitri'nin hikayesine dönüştü. Birçok hayranı onun nereli olduğunu, kaç yaşında olduğunu merak ediyor. Salih Bademci 1984 İzmir doğumlu ve aynı zamanda Bornova Anadolu Lisesi mezunudur. Kendine ait tiyatro topluluğu olan Siyah Beyaz ve Renkli ile tiyatro çalışmalarını sürdürür. Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazanmışken, tiyatroya olan tutkusu ve yeteneğini frenleyemez ve bu bölümü yarıda bırakıp İstanbul Üniversitesi Tiyatro bölümüne girer. Sevgili eşi İmer Özgün de okuldan sıra arkadaşıdır. İlk projesi çok bilinen 2006 yapımı Barda filmidir. Oyunculuğunun zirvesine ulaşmasını sağlayan sabır ve emek yolculuğu onu yılın en iyi erkek oyuncusu yapar. Babalığı, eşine olan ilgi ve sevgisi de fanlarından takdir toplamaktadır. En iyi erkek oyuncu ödülünü alırken, eşine ve kızına ithafen yaptığı konuşma ise herkesi çok duygulandırdı. Dilek Taşı dizisi ile ilk başrol deneyimini yaşamış ve dizi belli bir kitle tarafından fazlasıyla ilgi görmüştü. Oyunculuğunda sıradanlıktan çok uzak bir yol çizen Bademci yeri geldi Dimitri gibi bir sosyopat oldu, yeri geldi romantik kaprisli bir müzisyeni canlandırdı. Son olarak ise tarihi dönem dizisi Dilek Taşı'nda aile babası oldu. Ama biz her rolüyle onu sevdik. Hayranları onun fiziki özelliklerini de merak ediyorlar. Gelin merakımızı giderelim. Salih Bademci 1.79 boyunda, 74 kilo ve ela gözlüdür. Değerli arkadaşlar, videomuzu izlediyseniz yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Seveceğiniz içerikler ile burada olacağız.